Konuş.
Kime ne vuruyorsun ya?
Sen bir elini indirsene ya.
Hayırdır oğlum? Tek mi buldun?
Hayırdır oğlum, sana hayırdır.
Tek mi buldun?
Uğur sen misin?
Oo, aynen abi.
Kardeşim sen de konuştuk herhalde.
Aynen.
Sen mi bakacaksın motora?
Ya benim ekspertiz akrabam var da o bakacak. Sorun olur akrabam.
Ekspertiz. O nasıl oluyor?
Valla yani öyle takılıyor ya.
Hoş geldin.
Burada mı yapacaksın ekspertiz?
Ben pek anlamıyorum reis.
Aynen bir bakalım, ona göre notere geçelim.
Bak reis ben cidden pek anlamıyorum.
Yarın notere geçelim.
Akrabam şey yapacak yani.
Tamam kanka, bakın benlik problem yok.
Ben pek anlamıyorum. İlk defa
Motor bir titreme var gibi kalkarken sanki.
Ben orta ayağı alayım. Nasıl yani? Kanka böyle yaparsan titrer yani.
Bak bak bak, duyuyor musun siz? Pat pat ediyor yani.
Bak TCS çalışıyor. Sen bunu yaparsan olur o.
Bu normal bir şey değil. Gel buraya. Bak gel eğil. Gördün mü?
Ne abi?
Sibob'u yok bunun.
Olabilir, takarız.
200 TL buradan kıralım. Yani sibop yok.
Tamam abi, benden olsun 200 lira, sıkıntı yok.
Tamam.
Ama böyle basit şeylere takılacaksak hiç şey yapmayalım yani.
Ön düzende bir boşluk var bak. Görüyor musun? Bak tık tık ediyor. Gel bak. Dokun.
Ne boş abi, abartma sen de ya.
Gel bak.
Ne abi?
Bak görüyor musun?
akrabam.
Sabit tutuyorum.
Tamam abi, ufacık bir şey olmaz ondan ya, saçmalama.
Şimdi bunun tamirci ücreti var.
Kanka bir dur bir.
Belki değişecek 2000 lira orada.
Kuzen ben almam ha bak ben almam böyle şey.
Kuzen yani düşürüz fiyatı.
Rahat.
Sen mi alacaksın motoru, arkadaş mı alacak?
Ya ben alacağım da ben anlamıyorum.
Arkadaşım bir dakika.
Ben pek anlamıyorum.
Arkada plaka var. Önde plaka yok.
Önde plak olmuyor. Burası Hindistan değil.
Ben görüyorum birkaç kişi de var. Oradan da kırıyorum.
Tamam abi, burası Hindistan mı güzel kardeşim?
Plakalık falan.
Sen nerede yaşıyorsun?
Gel.
Nerede yaşıyorsun sen?
Gel.
Tamam bir dakika bir söyle, sen nerede yaşıyorsun?
Hintlilere benzemiyor muyum? Bizim orada öyle. Bak gel.
Belli oluyor zaten, Hindistanlılara benziyor.
Bak buraya. Abi ne yapıyor?
Abi ne yapıyorsun? Sapık mısın sen? Tövbe tövbe.
Kuzen. Kuzen.
Gördün mü?
Neyi gördün abi? Taciz ediyorsun motorumu. Çek git, sana motor falan vermiyorum. Çık.